Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Musical.ly videoları izleyeceğiz ve yanımda, evet, hadi başlayalım. Bunu izlemişim ben. Bunu da izledim. Neyse. Siz izlemediniz. Bundan başlayalım hadi. Bu adam düz duvarda yürüyor arkadaşlar, bakın. Şu. Yalan söylüyor. Şurayı unutma. Şurayı çok çok unutma. Havada bina duruyor arkadaşlar.
Sing it like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Kramponları sevdim.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on. Sing it like, girl, you know I want your.
I see this life like a swinging vine.
Swing my heart across the line.
In my face is flashing.
Neyse. Bunlar kesin çok çirkin olacak abim bak. Abim bunlar. Benden güzel mi oldu? Ha, söyle bana. Evet diyor çocuk. Bana ne, git. Git benim adamdan. Benden güzel mi oldu bakalım. Yorumlara yazın.
Ту-ду-ду-чик, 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 ту.
Bad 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 boy. Burada resmen bir boya savaşı oluyor.
Çikolatalı pasta, elmalı turta, koca göbeği salla. Eh, dayanamadım valla. Jimnastiğe gidiyorum, step fitness yapıyorum, Çin çayı içiyorum, tazı gibi koş.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağı.
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı.
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı.
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Kaç bekliyorsun sınavdan? <laughs> Benim çok kötü geçti ya. Belki doksan sekiz falan anca alırım yani.
En son benim videolarımı izlettim.
<laughs>
Ya oğlum her sınavdan sonra sen aynısını yapmak zorunda mısın Cafer?
Hepsini.
Ne bağırıyorsun? Çalıştım ben.
Arkadaşlar bu kadar yeter, bir dakika hemen.
Siz çalışmadınız ama. <laughs> Bir tane versene.
dört dakika olmuş.
Allah sen bir tane ver lan.
Yeter bu kadar video zaten.
Kaç bekliyorsun sınavdan?
Şimdi kendiminkilerini izleteceğim arkadaşlar. Benim. Gülsefa. Bak arkadaşlar. Şurada zaten adımı görüyorsunuz. Şimdi kendi videolarımı izleyeceğim. Zaten arkadaşlar. Rahat. Anlamadım bunu. Neyse arkadaşlar, bunu boş verin. Bu zaten saçmaydı.
Rahatsız edici sesler çıkarmak yasak. Tamam mı?
Bu ses rahatsız eder mi?
Çok rahat.
<laughs> Va. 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 Arkadaşlar hepinizden çok özür dilerim. Şu an şeyin durmuş. Zaten şu an şu beni arka plandan görüyorsunuz. Özür dilerim. Beni görün. Düzenleme çıkmasının çıkış. Bunu izletelim.
You say you love me, I see you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover.
Allah kadabra.
I know you since we were like ten.
Benimle evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha. Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değil.
Vay be.
Buna boş ver.